Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçenki videoda iyi bir tane mezarlık destesi çıkaramamıştık. Şu an daha iyisini yapacağız. Bunu siliyorum çünkü buradaki destem 12 seviye. Şimdi buraya tıklıyoruz. Buradan hemen mezarlığa tıklıyorum. Bana hangi desteği önerirse onunla ilgili bir destek kuracağım. Tabii mezarlık destesi yapacağım. Ama eğer mezarlığı bulursam, evet. Mezarlığım da bu arada 12 seviye. Ama arttırmak istemiyorum yani. Çünkü mezarlık kullanmam muhtemelen. Bunu sırf biraz farklılık olsun diye yapıyorum. Bir aramaya çıkalım. Yeni deste. Biz yalnız buraya onu yapacaktık değil mi? Hızlı hızlı tıklayalım. Tıkladım mezarlığa. Keşfet diyorum. Bana bir mezarlık bulsun. Büyücüyle beraber verdi. Bak büyücünün yeni şeyi geliyor aslında. Bir dakika bir hızlı hızlı bakalım. Bak burada şeyli de varmış. Dev iskeletli de varmış ama ben büyücülüğü almak istiyorum. Sadece bu desteğe bir tane kasırga lazım. Fakat kasırga almayacağım. Hemen maçımıza girelim. Bu arada sezon bitiyor. 18 saat falan var. Yarın sıfırlanmış olacak sezonumuz. Bu sezon hiç oyuna giremediğim için kupa kasamadım. Lig kasamadım, yani oyuna girmedim. Sadece videolardayken oynuyordum arkadaşlar. Öyle bir söyleyeyim dedim. Hızlı deste geldi galiba karşımıza değil mi? Bu tavuğu değiştirsek merkeze de aynısından var. Gerek yok ona. Zaten yavru ejder vuracak. Yani savunsa da sıkıntı yok. İkinciye atarız. Bir saniye. Ok atmak zorundayım oraya. Biniciyle beraber yolladım. Rakip zehirini çıkardı. Bir dakika. Elimizde mezarlık var. Rakip zehirini çıkardı. Şimdi arkadaşlar. Mega şövalye ile beraber gitsek mi acaba? <laughs> Çok mu ağır olur? Geriden geriden bırakalım. Oraya bir de hasar aldı adam abi. O kadar iksir attı. O kadar iksir harcadı. Kart attı. Yine de hasar aldı. Biz bayağı bir sağlam gideceğiz. Tek duam rakipte Pekka olmasına var. Pekka olsa da sıkıntı yok ya. 5, 4, 9 yapar. 9 iksire ihtiyacımız var. Bu şekilde bırakıyorum mezarlığı. Oraya hemen alev topunu direkt atıyorum. Çünkü havai fişekçi sıkıntı bir karakter. Güzel. Mezarlık güzel vuracak çünkü adamın elinde zehir yok. Sağlam vurduk bu arada. Ve Mega Şövalye zıplayacak oraya. <laughs> Dur biz de bir şey atalım. Ne atayım? Hiç kullanmadığım bir şey at. Mesela bunu atalım bak. Tamam şimdi. Buradan bir cehennem ejderhası çıkaralım. İki tane ejderha var elimizde. Ya bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ne cehennemi ya? Yavru ejderhayı yolla. Cehennemi de yolla. Biraz bekletelim. Dur. İskelet ordusunu da bırak. Yalnız helal olsun ya şey. Fişekçi ölmedi yani. Ok atmaya gerek yok ona. Yani o da şey harcasın. Önemli değil. En fazla birinci çevirir. Ben de ikisine birden mega şövalye atarım. Çünkü bu saatten sonra daha ona ok atmam yani arkadaşlar. Tamam, gayet güzel. Bakalım yine zehrini bırakacak mı diye sağdan büyücü bırakıyorum.
Zehir gelmedi. At biniciye. Mükemmelsin. Tersten bir yavru ejder bıraktım sağ tarafa destek atsın diye. Yine de çok fazla yapamadı. Aa güzel, destek atıyor. Çok iyi. Ana kuleyi yollayayım mezarlığı, ne dersiniz? Yolladım gitti ya. Yok. Biraz erken, <laughs> biraz erken yolladık. Ok atalım hemen oraya. Ama adam yine de zehir harcadı arkadaşlar. Tamam. Adam ona zehir harcaya dursun ben ve Valkür de yok elimde. O yüzden iskelet ordusunu da bırakıyorum. Arkadan bir de yavru ejder atalım. Ve acayip kolay kazandık ha. Şunu atalım hadi. Bir ara bunu bayağı kullanıyordum. Güzel. Fena bir mezarlık destesi olmadı. Birazcık ağır barzo bir deste oldu ama en azından 6. liglerdeyken iş yapıyor. Tıkladım. Samuel geldi karşımıza. Bakalım Samuel hangi desteğiyle oynuyormuş. Yine ben büyücüyle geriden başlayacağım. Zaten direkt mezarlık atamayız. Diğerleri zaten bırakılmaz. Tek seçenek büyücü. Ya bu şekilde diyelim ki ilk hangi kart atacağım diye karar veremiyorsanız hepsinin arasında bir muhakeme yapın. Hangisi daha mantıklı diye. Ok atmaya gerek yok. Tamam. İkiye bir iskelet ordusu bölelim. Kafasına bir mega atalım. Ondan sonra izleyelim arkadaşlar. Artık ben de izlemek istiyorum böyle. Herkes mega şövalye bırakıp izliyor oyunu. Dur hemen bir oraya ok atalım. Ve mega gidecek. Mega'yı savunamadı rakip. Bir saniye. Havadan yavru ejder atalım. Kara Prens karada olduğu için havadan kart kullanmak çok daha iyi oluyor ama Kara Prens'in bir de şarjı var. O bir istisna bir karakter. Buna büyücü atacağım mecburen. Çünkü arkadan okçular da geliyor. Tamam. Hasar takısında biz öndeyiz ama yani iksir olarak zarardayız. Onu dengelememiz lazım. Aslında çok rahat dengeleriz bu desteğiyle. Çünkü Mega Şövalye rakip oduncusunu harcıyor vesaire, birçok kartını harcıyor. Eğer ki iyi savunamadığı zaman direkt iksir harcamış oluyor. Ve cehennem ejderimiz burada deli gibi çalışacak. Kaç seviye bu? Allah'tan cehennem ejderim 14 seviyeymiş. En geriye bıraktım. Daha henüz mezarlık koymadık bu arada. Mezarlıksız saldırdık şu ana kadar. Ve Mega Şövalye birçoğunun dediği gibi de birazcık of, alev topunun güzelliğine bak. <laughs> Eyvah. Mega'yı bekleteceğim. Patladığı an atacağım. Fıçı. Fıçı patla. Eyvah, erken bıraktık ya. Neyse yine de iyiyiz. Yine de iyiyiz. Mezarlığı bırakabilirim şu an. Hatta mezarlığı bırakacağım. Okları kullanmayacağım arkadaşlar. Zaten oku da kullanacağım ya. Niye kullanmayalım ki? Binayı vuramadık ama olsun. Güzel. Yine havadan bir yavru ejder bırakalım. Alev topu lazım bize. Acilen bir alev topu lazım. O vuracak oraya, geriye gidecek. O yüzden kuleyle beraber alev topu yolluyorum. Çok iyi. Hemen buraya bir iskelet ordusu.
Oğlum deste çok güzel olmadı mı bu arada? Mükemmel. Herhangi bir hasar almadık. Evet, köprüden fıçı gelebilir. O yüzden büyücüyü bırakıyorum. Gelmedi, sıkıntı yok. Hemen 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 hemen. Mega. Tamam, çok iyi. Büyücü onun içinden geçecek. Arkadan yavru ejder'e destek atalım. Oraya ok atalım onun hava fişekçisine. Büyücüler deli gibi saldırıyor. Yani yavru ejderha ile büyücü. Mezarlığı bırakalım. Mezarlığın en iyi konum bu bu arada. Eğer ki rakipte zehir yoksa. Zehir varsa biraz daha dibine bırakmanız lazım ki oradan çıkan en yakın iskelet hemen vurabilsin ölmeden, zehir ölmeden. Onu da birazdan denk gelirse zehir gösteririm. Mezarlığın konumunu. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen ama yine de gösteririm. Buradan 50 tane mini Pekka geldi. Hemen savaş. Direkt savaşa girelim. Evet. Şimdi zehir var mı acaba? Tek sıkıntı zaten rakipte zehir olup olmaması aslında bir yerde. Yavru ejderha ile başladık. İki tane ejderha olmasa bu arada insanı güvende hissettiriyor. Çünkü havadan olan bir kartımı bırakıyorum. Diğer kart hala orada durmaya devam ediyor. Yalnız buna ne atacağız biz? Mecburen ok atacağım. Oo, çok iyi. Çok güzel ok denk geldi. Çok güzel denk geldi. Onun özelliğini kullanmasını bekleyeceğim diyecektim ki. Özelliğini kullanman lazım. Özelliği kullanman lazım. Abi inatla özelliği kullanmadı. Çok iyi. Özellik kullanana kadar çarpma yolladı ve biz orada işin içinden geçtik. Mezarlığı bırakacağım. Elinde çarpması yok. Ve hançer düşesinin de iksiri bitecek. Daha doğrusu mermisi bitecek. Güzel. Al cehennem ejderi onu. Bir de kuleye sal. Kule alacak muhtemelen. Çünkü hançer düşesinin canı kalmadı. Ve adam 11 seviye hançer düşesi almış. Valkür de alırsa mükemmel olur. Almasa da olur. Normalde rakip aslında Pekka'sıyla bizim Mega'ya anti. Ama zehir gibi büyü almadığı için de biz ona anti olduk bir anda. Yani bir tane büyü adamın işini değiştirdi. Maçın dengesini değiştirdi. Bakalım. Pekka atar ona. Ya önce bir hava fişekçi çevirir. Sonra Pekka atar. Ya da onu çevirir. Alev topu tek atıyor bu arada. 12 seviyeymiş. Yeni fark ettim. Oh be, mis gibi. Mis gibi. Savunacağız biraz. Soldan atacağım o yüzden büyücüyü. Rakip buraya hemen atak yapmaz. Aynen öyle. Büyücümüzü attık. Elinde çarpması var. Çarpmayı bunu kullandırtıp öyle iskelet ordusu atmamız lazım. Ya da iskelet ordusunu kullandırtıp öyle bunu atmamız lazım. Ben şimdi peşin peşin bunu kullanmak istiyorum. Çarpması varsa kullansın diye. Dur bakalım. O elektro büyücü ölecek en azından çarpma atsa bile. Ve bizim cehennem ejderi çok iyi iş yapacak. Güzel. Ok atalım, hiç kasmaya gerek yok. Tamam. Büyücü, binici. Çok iyi. Oğlum deste hakikaten güzel oldu şaka maka. Biraz midlader kafasında oldu ama güzel oldu. Hemen hemen her şey cevap var yani destenin.
Cehennem ejderini bıraktım. Elinde çarpması var. Çarpmasını illa kullanacak ona. Tomruğunu kullandı. <laughs> Çarpmayı da kullandı. İşte bakın bu kadar önemli. Mezarlığı bırakıyoruz hem de ortaya bırakıyorum. Ortadan bir yavru ejder bıraktım. 4 iksire mükemmel bir kart. Aynı zamanda bir de büyücü bıraktım. Ve GG well played, kazandık. Oğlum easy win ha. Ben de mezarlığa falan mı geçsem havandan, ne yapsam? Öyle bir şey yapabilirim aslında arkadaşlar bir anda. Yani bir sezonu falan yapabiliriz kasmak için. Çünkü havan da aslında bir yerde kolay maç kazandırıyor. Ama havanlı bait bir tık daha zorluyor. Ve ben bu zamana kadar hep bait desteğiyle oynadım. Ve bait deste gerçekten hani kupa kasması zor bir deste arkadaşlar. Çünkü sürekli hata yapmadan oynamanız lazım. Hata çok fazla açık bir deste. Büyülerini iyi kullanmanız gerekiyor. Çünkü kartlar çok çöp birim olduğu için büyüleri daha önemli oluyor attığınız büyüler. Bu arada oklar ve alev topu gerçekten klasik iki tane güzel büyü. Kesinlikle eğer ki desteğe hangi büyü seçeceğim diye kafanız karışıyorsa okları net alın. Zaten havai fişekçi denen bir kart var. Okları net alın. Alev topunu da şey yapın yani. Hani evet, o biraz şanssız oldu. Bırakacağım yani, hasar almak istemiyorum. Okların alev topunu da zehirle değişebilirsiniz yani ama zehir bazen her yerde iş yapmıyor. Fakat alev topu anlık iş için güzel çalışıyor. Evet, rakip hızlı bir deste. Binici oynuyor bence. Binici oynuyor olabilir. O yüzden ana kule açacağım. Binincisi vardır diye. İskelet ordusuyla da gelen binici savunur diye düşünüyorum. Çok iyi. Bizim için çok iyi oldu. Hem ana kuleyi açtık hem yavru ejder hepsine birden vuracak. Burada mesela bir canı olsa mezarlık bırakırım ama o kadar fazla canı yok. Biz soldan gideceğiz. Hem soldan elim daha yatkın. Hem de rakip diğer kulesine hasar verdik. Sol kulesine hasar verdik. Adam ne oynuyor bu arada? Ya binici olduğu çok belli de bir şey kullanmadı. Mezarlığı mecbur basacağım. Hiçbir kart atamam burada elimden şu an. Oo, bir dakika. Biraz uzaktan bir cehennem ejderi. Mega burada lazım olabilir bize. Alev topunu oraya direkt yolluyorum. Çünkü evrimli havai fişekçi hepiniz biliyorsunuz. Sıkıntı bir kart. Karakter. Aha, top binası görmüyor abi şeyi. Cehennem ejderhasını. Güzel. Güzel değil. İyi ki ana kulemiz açık. Yoksa o kule giderdi arkadaşlar. Valkür yüzünden. Havai fişekçi gelir ona. Geliyor mu? Tamam. Daha da iyi. Büyücü. Megamız elimizde, rahatız. Çok rahatız. Mega'yı rahat bir şekilde atıyorum. Bu deste hakikaten bir kasırga lazım ama kasırgada neyin yerine geçecek? O sıkıntı.
Çok iyi. Top uzakta kaldı mı? Kaldı. Top uzakta kaldı. Topu biz havadan alacağız. Yani demek istediğim olay şu aslında. Kara kartlar havaya karşı çaresi olduğu için ve zehirini kullandı. Mezarlığı çok yanlış attım ama neyse. <laughs> Biraz panik yaptık. Basıyorum abi. Ne var ne yok basıyorum. Çünkü top binası da sıkıntı. Top birimi daha doğrusu. Topçu birimi. Alev topunu bırakıyorum. Oraya vurmamız lazım. Yavru ejder vur oraya artık. Mega atacağım ona. Alev topuna bir dakika, oklar kaç vuruyor? 147 okları alıyormuş, tamam. Kazandık. Tamam, güzel. Güzel. Uzasaydı belki biraz kaybedebilirdik ama kazandık bence. Şimdi hemen bir maça daha gireceğim. Deste çok iyi oldu bu arada. Bu desteği oynayabilirsiniz. Eğer ki 6000 7000 kupalara çıkmak istiyorsanız bu deste gider. Bu deste gider bence. Gerçi şu an 9000'lerde de bu deste oynuyorlar. 8000 9000'lerde böyle bu tarz desteler oynuyorlar. Oraya iskelet ordusu attık. Alev topu gerekebilir. Alev topunu hemen çıkarmak istemedim elimden. Belki yaşlı falan oynuyordur. Hemen bıraktım alev topunu. Güzel. Bayağı bir iksir harcadık. Umarım rakip sağlam gelmez. Çok iyi. Bu arada bakın mezarlığımız 12 seviye yani. Ona göre hesap edin. Ona rağmen destek güzel iş yapıyor. Buna büyücü atacağım mecburen. Tamam, vurmadı. Bir tane bile vurmadı. Bizim cehennem ejderine anti bir ejder geldi şu anda. Ama onu erken erken kullandığı için. Ve mini Pekka'sını daha da erken kullandığı için. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Dur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Mezarlığı basacağım bu arada. Bakın, zehir varsa böyle basın, zehir yoksa böyle basın. Umarım anlatabilmişimdir. Hayda, hayda. Dur. Cehennem ejderini bırakmak zorundayım ona. Dur mega zıplama, buraya gel. Tamam. Okları bir elimize kalsın. Yani atmayacağım hemen. Zaten mega eritip fişekçiyi de alır o. Alamasa da ana kuleyi açarız. Tamam, ana kuleyi açalım. Bunu alev topu atacağım. Dur. Oho, adam da iki tane binici oynuyormuş abi. İki tane oynuyormuş ve ana kuleyi açamadık. Kuleyi de verdik. Sıkıntı. Hakikaten sıkıntı. Bir dakika, bir dakika kaldı. Konuşamıyorum. Bir dakika. Sakin oynarsak kazanırız bence bunu. Şimdi geriden Mega'ya atalım, tamam mı? Mega'ya attık geriden.
Adamla zehir yok dedim, yoktu. O da geriden mega oynadı. Büyücüyü köşeden bırakacağım. Arkadan yine geriden. O karşıdaki mega atlamayacak şekilde. Uzaktan soldan bunu bıraktım. Alev topu lazım. Net alev topu lazım. Alev topu lazım. Tamam, sıkıntı yok. Büyücümüz çok güzel çalışıyor bu arada. Büyücü baya güzel çalışıyor abi. İkinci megayı bırakacağım. İkinci megayı bırakacağım. Rakip şu an hatalı hatalı bir hamle yaptı. Aşırı hatalı bir hamle yaptı. Oraya mezarlığı bırakıyorum. Bir de okunu kullandı oraya. Yapacak hiçbir şey yok dostum. Orayı kaybettin. Orayı kaybettin. Oraya bir ok atalım hemen. Havai fişekçi. Belki 3 taca gideriz çünkü. Havai fişekçi alın. Bir dakika. Oklarını kullan değil mi az önce? Geliyoruz geliyoruz. Geliyoruz geliyoruz. Ne kullandı orayı göremiyorum ki, ne o? Ha tamam. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ortadan yavru ejder bırakacağım. Ana tepeye de mezarlık atacağım. Başka türlü kazanamayız yoksa. Bu birinci hamle. Bu da ikinci hamle. Ya yavru ejder satma bizi. Güzel güzel güzel. Ok. Ok. Yes. Mega sayesinde kazandık. Mega sayesinde kazandık çünkü Mini Pekka Mega'yı öldüremedi. Yavru ejder bir kere geriye dönüp vurdu. Mükemmeldi. Güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sağlıcakla kalın.